Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar en duygusal BOXY BOO animasyonlarını izleyeceğiz. Evet, bayağıdır böyle en üzücü, en duygusal animasyonlar izlemiyorduk. Video başlamadan önce aşağı taraftan video like atmayı ve kanala aşağıdan mutlaka abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, her videoda söylüyorum bunu ama kimse abone olup ve like atmıyor. O yüzden hemen şu anda videoyu durdurun ve aşağı taraftan hemen bir like atın ve hemen bir kırmızı abone ol butonuna tıklayın arkadaşlar. O zaman like attıysanız, kanalımıza abone olduysanız, en önemlisi videoya bir sürü yorum yaptıysanız o zaman videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, duygusal animasyonlarımız başladı. Şu an gördüğünüz gibi Rainbow Friends versus bir BOXY BOO animasyonu izleyeceğiz. Bakın burada Rainbow Friends animasyonları var. Aha, arkada biri var. Arkada pembe Rainbow var arkadaşlar. Bakın bu da BOXY BOO kutusu. Hayır, dışarı atıyor, atma. Arkadaşlar Boxy Boo'yu dışarı atacaktı, gördünüz mü? Yazık ya. Hepsi bu kırmızı Rainbow yüzünden. Herkes ona kızıyor gördünüz mü? Evet, bu da BOXY BOO arkadaşlar. Bakın BOXY BOO kutudan şimdi çıkacak zaten birazdan. Bakın Rainbow Friends ve arkadaşları onunla oynuyor arkadaşlar ama kırmızı Rainbow Friends sevmiyor bakın arkadaşlar. Bu hiç sevmiyor. Evet, onunla uyuyorlar bile, görüyor musunuz? Ya arkadaşlar. Aha. Bak kesin şimdi BOXY BOO kutudan çıkacak. Bu da mavi canavar arkadaşlar, Rainbow Friends. <coughs> Aha bak şimdi, aha bardağı kırdı. BOXY BOO bardağı kırdı arkadaşlar. BOXY BOO ne yapıyorsun? Aha. Bak şimdi bu şimdi buna saldıracak arkadaşlar. BOXY BOO kötülük yapıyor şu anda. Evet arkadaşlar, bu da pembe Rainbow Friends. Şimdi buna da kötülük yapacak BOXY BOO. Aha, kırmızı Rainbow Friends onu kaçırdı. Aha, her şeyi kırmaya başladı arkadaşlar BOXY BOO. Her şeyi kırmaya başladı şimdi. Oo, her şeyi kırmış BOXY BOO. Evet, kapıyı açamıyor arkadaşlar. O kapının arkasında Rainbow Friends karakterleri var ama BOXY BOO gördüğünüz gibi. Yazık ya. Orada aha. Gördüğünüz gibi Poppy onu dışarı atmış arkadaşlar. Evet, Boxy Boo'yu Poppy dışarı atmış. Şimdi kesin yine şeyin yanına gidecek. Aa, BOXY BOO dedi. Her şeyi kırmış arkadaşlar ya BOXY BOO. Aha, herkes şimdi Boxy Boo'yu vuruyor arkadaşlar. Evet, bu kırmızı Rainbow Friends şimdi onu dışarı atacak. Evet, şimdi onu dışarı atacak. Çıkart hadi onu oradan. Arkadaşlar artık kimse Boxy Boo'yu sevmiyor. Evet, herkes Boxy Boo'yu dışarı atıyor. Aa, herkese saldırmaya başladı bir anda. Oo, yeşil canavarı içine koydu. Arkadaşlar yeşil canavarı gördüğünüz gibi içine çekti. <coughs> Oha, ne oldu Boxy Boo'ya? Hepsini yedi lan. Hayır BOXY BOO. Arkadaşlar bütün Rainbow Friends karakterlerini şu anda yedi BOXY BOO. Evet, şimdi sıra bu mor Rainbow Friends'te, onu da yiyecek şimdi.
Evet, aa orada bir pasta var. Aa arkadaşlar. Gördünüz mü? Boxy Boo için pasta hazırlamışlar. Ama Boxy Boo hepsini yedi arkadaşlar. Evet, şu an hepsini geri dışarı bıraktı, gördünüz mü? Yazık ya. Arkadaşlar Boxy Boo için pasta hazırlamışlar. Ama şimdi aa arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi hepsi Boxy Boo'yu sevdi. Evet. Ve bu şekilde bitti ilk animasyonumuz. İkinci animasyonumuza geçtik. Aha, Rainbow Friends oraya sıkışmış arkadaşlar. Lan yapmayın, durun. Aa, gözünü çıkardılar. Hemen bir şey yap. Hemen bir şey yapmaları lazım. Evet arkadaşlar, mavi canavarın gözünü çıkardılar. Ari bomba var. Evet, gördüğünüz gibi Rainbow Friends karakterlerine dalga geçiyorlar şu anda arkadaşlar. Evet. Bak bak şimdi ona çerme takacaklar arkadaşlar. Aha, çerme taktılar, gördünüz mü? Yeşil canavara çerme taktılar. Evet, hadi bir şey yapman gerekiyor. Kırmızı Rainbow Friends, bir şey yapman gerekiyor. Acaba şimdi ne yapacak? Aa arkadaşlar iksir falan hazırlıyor şimdi. Kesin bir yaratık yaratacak arkadaşlar. Bakın şimdi farklı bir insan yapacak. Bak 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 bak, şimdi büyülü iksirleri koydu arkadaşlar oraya. Kesin şimdi bir canavar yaratacak. Hayır, yere döktü. Olamaz. Hayır, içme lan onu. İksiri içti. Arkadaşlar iksiri içti şimdi var ya. Aha bak. Gördünüz mü? Değişik bir canavar ortaya çıktı arkadaşlar. Ya. Şu an arkadaşlar. Evet, bunları öldür diyor gördüğünüz gibi. Bakalım bu siyah canavarı öldürecek mi arkadaşlar? Olamaz. Ah vallahi öldürüyor arkadaşlar onları. Gördüğünüz gibi siyah canavar herkesi öldürüyor. Evet. Arkadaşlar. Aa, bence bu siyah canavar bu Rainbow Friends karakterlerini de öldürecek. Tamam diyor, yeter diyor. Aha. Aha arkadaşlar kesin şimdi iş değişti. Bence bu siyah canavarı hemen ortadan kaybetmeleri lazım. Bak görüyor musunuz ne yapıyor? <coughs> Oha, Rainbow Friends karakterlerini zehirlemiş. Olamaz. Onları da siyah çevirdi arkadaşlar. Herkesi siyah çeviriyor şu anda. Olamaz, herkesi siyah çevirdi şu anda. Gördünüz mü? Kırmızı Rainbow Friends'in bir şey yapması gerekiyor. Bakın. Onu da şimdi siyah çevirecekler. Bakın o da siyah dönüşüyor şu anda.
Aha. Aha arkadaşlar. Hadi sen bir şey yapman gerekiyor. Hayır ya arkadaşlar. Aa, yüzüne saldırdı arkadaşlar. Ne yapıyor? Aa, bir şeyler yapıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu küçük canavar. Hadi yen onu, hadi yen onu. Aa, içine çekiyor arkadaşlar onu. Evet, içine çekti. Ve yedi arkadaşlar onu, gördünüz mü? Yedi. Ve evet, Rainbow Friends karakterlerini normal renklerine çevirdi. Gördüğünüz gibi hepsi eski renklerine döndü arkadaşlar. Hepsi bunun sayesinde. Evet. Hepsi onun sayesinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Rainbow Friends karakterlerini kurtardı. İşte bu be. Evet, işte bu. Aha. Rainbow Friends uyuyor arkadaşlar. Yine bu siyah canavar mı geldi ya? Aa, saat üç olmuş. Aha, şimdi ne yapacak arkadaşlar? Aa, saati siyah çevirdi, gördünüz mü? Saati yedi yaptı. Aha, alarm çaldı. <coughs> Ama gördüğünüz gibi saat simsiyah oldu arkadaşlar. Saat bozuldu şimdi. Evet. Ve saatler karıştı şu anda. Evet, Rainbow Friends şimdi evden dışarı çıktı. Nereye gidiyor arkadaşlar? Evet, turuncu Rainbow'un yanına gidiyor. Aa, küçülmüş arkadaşlar. Rainbow Friends küçülmüş mü? Bana mı öyle geliyor? Daha büyüktü sanki. Evet, ona mama veriyor arkadaşlar. Aa, mamaların hepsini aldı ve kaçıyor. Yazık ya. Ağlıyor arkadaşlar. Aa, burada da yeşil canavar var. Şimdi ne yapacak? Aha, yeşil canavar. Şimdi turuncu canavara kızıyor arkadaşlar. Ve poposuna vuruyor böyle. Aa, mamaları aldı ve kaçıyor arkadaşlar bu Rainbow Friends. Aha, ayağa takıldı ve yere düştü. Hayır. Kırmızı Rainbow Friends'in drone'u indi arkadaşlar. <coughs> Olamaz. Aha, onu, o da yere düştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeyi bu mavi Rainbow Friends yapıyor ya. Aa, mor Rainbow Friends'i de yere düşürdü. Herkese kötülük yapıyor ya bu. Herkese kötülük yapıyor arkadaşlar. Aha, bunlar birbirlerine çarptı. Hep bu mavi canavar senin yüzünden hep. Herkese kötülük yapıyor ya. <coughs> Evet, kapıyı kapattı arkadaşlar. Kapıyı bir açarsa var ya bütün Rainbow Friends'ler buna saldıracak. Evet, saati kırmaya çalışıyor. Ama saat bozulmuş arkadaşlar ya. Aa, Rainbow Friends yaşlandı. Ve öldü.
Arkadaşlar sonunda öldü gördüğünüz gibi Rainbow Friends. Oha! Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi Rainbow Friends ve Boxy Boo animas- animasyonlarını izledik. Daha fazla bu tarz animasyonları izlemeyi istiyorsanız like atmayı ve kanala hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.